Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Herkese keyifli, huzurlu bir hafta sonu olmasını diliyorum. Bugünkü güncel açılımımızın konusu e, aklınızdaki, kalbinizdeki, yani düşündüğünüz, sizden giden ya da sizin gittiğiniz kişi geri dönecek mi diye soracağız. Doğrudan konumuz ve başlığımız bu olacak. Yani aklımdaki kişi geri dönecek mi? Bununla ilgili ne düşünüyor? Bakalım öyle bir niyet var mı? Dönecekse nasıl dönecekmiş? Bunu öğreneceğiz. Hadi bakalım bu durum içinde olanlar hemen e, gelsin bakalım e, videoyu izlemeye ve niyetini almaya. Evet, hemen başlamak istiyorum. E, niyetimizi alalım. Ben sizler için niyetimi alıyorum kolektif olarak. Bakalım. Önce şöyle bir enerji ve ruh hali sizinle ilgili. Bununla başlayalım. Bakalım size dair şu anda nasıl bir ruh hali ve enerjide. Niyet ediyorum. <clears throat> Benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın düşündüğü, niyet ettiği kişi. Nasılsın? İyi misin? Ne durumdasın? Enerjin, ruh halin nasıl? Hmm, fedakarlık. Fazla fedakarlık suistimale dönüşebilir. Evet, burada bize şu mesajı veriyor aslında. Kendince size karşı yapmış olduğu fedakarlıkların sanki bunu biraz suistimal edildiğini ve e, hani artık feda, kendini feda etmesi ya da fedakarlık yapması gereken konularla ilgili de e, bazı şeylerin e, kendi içinde hani böyle bir karanlığa ve e, mutsuzluğa sürüklendiğinin e, farkına vardı bir enerji içerisinde. Birazcık yalnız kalmaya ihtiyaç duymuş arkadaşlar. Yani yalnızlığı tercih ettiği, yalnız kalmak, dinlenmek, bu belki bedensel olarak olmasa bile ruh olarak, zihin olarak e, yalnız kalmayı tercih ettiği bir enerji içerisinde ve bolluk, bereket, yani hayatında belki de çok e, şöyle mesela e, hani bolluk bereket sadece parayla ilgili değildir biliyorsunuz. Her konuda e, işte sevginin, aşkında, gerçekten fedakarlığında, hayatımızdaki birçok şeyinde bolluk ve bereket enerjisi vardır. Burada onun muhtemelen hani kendini feda ettiği konular, yani bu size dahil, sizinle ilgili de ya da ona yapılan fedakarlıkların belki onda açmış olduğu yaraların, bunların farkına vardığını söylüyor ve e, hayatında gerçekten bolluk bereket enerjisinin de aslında gittiğini düşünmekte. Belki de yaşadığı şeylere bağlıyor. Bakın bu şimdi mesela genel olarak belki hayatında birçok sorun ve sıkıntı olabilir ama sizin yaşadığı <clears throat> konulara da bağlıyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ve biraz böyle bakın, mesela yalnızlık duygusu, yalnız kalma, kendi içine çekilme, kendi iç dünyasında belki de biraz kendi iç sesini dinleyerek hareket etmeye çalıştığı bir enerji içerisinde görünüyor. Yani şu anki genel olarak da sizinle ilgili de daha çok e, iç sesini dinlediği ve sanki böyle sezgisel olarak bir şeyleri hissettiğini ama daha çok e, biraz böyle bir durgunluk var onda sanki. E, bu sadece bence e, sizle olan konu değil. Genel olarak üzerindeki o durgunluk, mutsuzluk ve yalnız kalma duygusunu çok yoğun bir şekilde yaşıyor. Peki, şimdi böyle bir enerjisi bu durumdaymış. Peki bakalım geri dönecek mi? Yani size geri dönmeyi düşünüyor mu gerçekten? Eğer geri e, dönmeyi düşünüyorsa nasıl bir dönüş olacakmış? Bir bakalım. <clears throat> Beni dinleyen arkadaşımın düşündüğü, niyet ettiği kişi. Geri dönecek misin? Yani geri dönmeyi düşünüyor musun? Döneceksen nasıl bir dönüş olacak? Bakalım aklında bununla ilgili ne var? Ne düşünüyor geri dönme konusunda? <clears throat> Evet, Kılıç Kralı, Kupa Prensi, Aşıklar. Oo, çok iyi. Dur bakalım. Aziz, Kupa Üçlüsü. Wow, çok güzel geldi. Yani gerçekten çok güzel geldi. Bakın şimdi baştan sona kadar olumsuz bir şey yok. Düşük bir enerjide olmasına rağmen diyor ki evet biraz böyle kafasında bazı şeyleri belki duygularımla diyor şu ana kadar hareket etmedim. Diğer kartlarımızdan da alacağım. Duygularımla hareket etmedim şu ana kadar diyor. Ee, hep mantığımla hani biraz böyle dominant ya da e, despot bir tavır takınmaya çalıştı. Hep aklıyla hani duygularını gizleyerek, duygularını bastırarak hareket etmeye çalışıyor. Biraz egoist bir yapıya sahip bu kişi anladığım kadarıyla. Hani böyle nasıl diyeyim yani o kişi eril, yani kadın ya da erkek olsun fark etmez ama eril enerjisi çok yüksek. Öyle diyeyim ben size. O yüzden böyle aşırı bir kontrolcülük, duygularını çok fazla kontrol etme gibi bir e, durum içerisine girmiş şu ana kadar da. Ama hani böyle artık o belki de e, mantık, aklıyla hareket ettiği, aklıyla, bak bencillik, yani e, aklıyla hareket ettiği birçok şeyin onda bir duygusallık durumu içerisine girmeye başladığı ve saf duyguyu, saf sevgiyi hissetmeye başladığı bir enerji içerisine girmiş. Yani bu ayrılık, bu gidiş olayı aziz ve evlilik. Ayrılık ve gidiş olayıyla ilgili arkadaşlar şöyle bir durum oluşuyor. Kişinin e, her ne olursa olsun e, sanki böyle hani e, o karanlık, matem, huzursuzluk ve mutsuzluk duygusu içerisine girmiş olduğunu da söylemekte. Yani şöyle söyleyeyim size, bu insan şu anda ne düşünüyor biliyor musunuz? Size geri dönme konusunda. Evet diyor, bak ben gerçekten bak seni çok özlüyorum. Sana duygularım da aşkım da çok fazla, çok yoğun. Seni sevdiğini, duygularının da yoğun bir şekilde olduğunu söylüyor. Ama bir tarafta da şimdi şöyle bir durum var. İki yönlü ben yine bir kolektif olarak yorum yapacağım. Çünkü enerji de o yönde geliyor. Şimdi bu kişinin evlilik durumu, aileye olan bağlılık durumu gibi bir takım şeyler var. Bir nevi üçüncü enerjiler diyebilirim. Sizin belki de hani e, şimdi ayrılma nedeniniz ya da birbirinizden işte kopma nedeninizde e, sadece üçüncü kişiler etkisi ya da iki tarafında farklı bir hikayesi olduğu için değil, birbirinizle de çok fazla çatışmalar yaşamışsınız ve zaten o da o yüzden size karşı böyle bir inatlaşma ya da her şey benim kontrolüm altında olacak yaklaşımıyla e, yaklaşmaya çalışmış. Ama şöyle bir baktığımızda e, size gerçekten bir geri dönüş isteği ve artık aranızın düzelmesini, artık belki de ay kartı alamadım, barışmak, görüşmek, bir kutlama, huzur. Bakın burada e, şimdi evlilik adına şöyle bir şey var. Dediğim gibi belki hani sizin ya da onun bir evlilik başka bir e, hikayeniz olabilir. Ya da size gerçekten biz hani doğrudan sizinle ilgili sorduğumuz için ciddi adımlarla gelmek, yani ciddi kararla gelmek. Ama şimdi sizin bence ilişkiniz üzerinde burada baktığımızda gerçekten kara bulutlar var. Yani aranıza giren negatif enerjiler sizin aslında bak ne yapıyor? Aşkınızı, sevginizi yaşamanıza engel oluyor. Çünkü iki tarafında birbirine bağlılık durumu var. Bakın arkadaşlar burada mesela şöyle ikisini göstermek istiyorum. Aşıklar ve kumrular. Yani bu ne demek? Burada e, ikinizin aslında duygusal olarak bir bağlılığı var. Birbirinizle uyum, denge, birbirinizle aslında ne kadar mutlu olduğunuzu. Ama sizi mutsuz eden şey dış etkenler ve yaşadığınız e, farklılıklarla ilgili de biraz olumsuz yönde etkiliyor. Devam edelim bakalım. Geri dönüş Ve geri dönme durumu var mı? Evet, burada da bakın bir kutlama, bir eğlence, yani e, arayı yeniden düzeltme durumu. Aranızdaki köprü, yani bağınız hiçbir şekilde yıkılmamış, bir bekleme ve beklenti olayı da görünüyor. E, onun açısından da <coughs> köpek ve yonca. Çok güzel geldi enerjiler. Gerçekten çok güzel geldi. Bir iki olumsuzluk var ama e, burada daha çok e, şöyle sizinle ilgili mesela bir şans tanımak, daha yoğun e, duygular hissederek, daha yoğun o duygularla hareket etme duygusu içerisine de girmiş görünüyor. Şimdi olayın detayına baktığımızda aslında dediğim gibi bu insanın e, size bir geri dönüş olayı görünüyor arkadaşlar. Geri dönmek istiyor çünkü. Anlatabiliyor muyum? Ama buradaki karışık olan şey şu. Onun kafasını karıştıran, sanki böyle hani zaman zaman işte uzak durmam gerekiyor, uzaklaşmam gerekiyor düşüncesine girdiği şeyler birilerinin e, elini kolunu bağladığı için. Anlatabiliyor muyum? Yani onun muhtemelen hayatında elini kolunu bağlayan nedenler var. Bu yüzden de bu kişi aslında dönme konusunda sürekli hep bir kararsızlık, hep bir mantık çalıştırmış. Yani hani e, belki duygularıyla hareket etmek yerine sürekli e, aklıyla hareket ederek doğru olanı, kendi bildiği doğruyu yapmaya çalışmış. Yani anlayacağınız bu insanın e, şöyle söyleyeyim, her ne olursa olsun, anlatabiliyor muyum? Size geri dönme isteği var. Zaten e, bir sadakat, bir bağlılık, bağlılık dediğimiz şey gönülden olan bağlılığı. Ve diyor ki evet, benden bir şeyleri beklediğinin farkındayım diyor. Bekliyor, bekliyorum diyor. Ama bakın ben size çok açık konuşacağım, dümdüz. Burada bu durumu yaşayanlar lütfen alsın e, söyleyeceklerimi. E, hani öyle bir durumunuz yoksa zaten almayın. Sonuçta kolektif olduğu için bunu açıklıyorum zaten. Şimdi eğer ki bu insanın hayatında biri varsa, mesela evli ise ya da ne bileyim kopamadığı biri varsa diyorum, bakın altını çizerek. Yani şimdi burada <clears throat> tuhaf olan şu, maalesef oradan da vazgeçemiyor. Yani siz üçlü bir ilişki yaşıyorsanız, yasak bir ilişki yaşıyorsanız, şimdi bu insan oradan da kopamıyor. Ama senden de kopmuyor. Ben senden de vazgeçmek istemiyorum diyor. Sizi niye manipüle ediyor biliyor musunuz? Bak işte duygusal manipüle. Aslında üstü kapalı böyle bir tehdit. Seni, seni bensizlikle cezalandırıyorum olayına giriyor. Peki niye bunu yapıyor? Çünkü önce size sevgiyi verdi. Sizi ne kadar değerli kıldı. Ondan sonra onun için, onun dünyasında ne kadar önemli olduğunuzu size göstermiş, yansıtmış. Tamam mı? Ama sonuç olarak somut bir şey yok.
Bak, yani parantez içinde söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten düşündüğünüz, sevdiğiniz insan evliyse, hayatında biri varsa, onlar için bu kısmı söylüyorum özellikle. Evli olanlar için, evliyseniz bu kişiyle, evliliğinizde sorunlar yaşıyorsanız evlilikle ilgili düzeltmek ve problemleri aşmak istiyor. Ama her şekilde burada üçüncü bir enerji var. Bu üçüncü enerji sizin hop aranıza oturmuş. Öyle diyeyim ben size. Yani enerjisi oturmuş. Ve onun varlığı, onun enerjisi sizin ilişkinize bir dengesizlik oluşturuyor. Bu insan sizi seviyor mu? Seviyor. Diğer tarafı seviyor mu? Bilemiyorum. Yani bence e, hani bu bir bakış açısı. İnsan iki kişi hani e, aynı şekilde hani farklı anne, baba, kardeş, çoluk, çocuk, sevgili, herkesin sevgisi ayrıdır ama iki insanı, iki kadını ya da iki adamı aynı anda sevebilir mi? Bu da e, tartışmaya <laughs> kapalı diyelim <laughs> şu anda. Tartışma e, açmaya gerek yok. Acaba öyle mi böyle mi diye ama şunu söylemek istiyorum. E, her ne olursa olsun burada size olan bir bağlılığı var. Yani duygusal olarak. Hani siz onun için bir heves değilsiniz. Ya beni kullanıyor, o yüzden işte öbürünü bırakmıyor, benden de vazgeçmiyor gibi değil. Gerçekten size bağlılığı var ve gerçekten bir sevgisi var. Bir uyum var, bir ahenk var. Ama işte onu bağlayan kişiden de kopamıyor. Böyle bir sıkıntı var. Ve siz e, burada hani e, bir şeylerin e, yoluna girmesi ya da düzelmesi açısından bir bekleme enerjisine giriyorsunuz. E, ama o burada bencillik yapıyor. Bunun da farkında. Yani diyor ki ben evet şu ana kadar direndim. Ya biraz böyle o bencillik enerjisi gerçekten çok fazla olduğu için hani şey bir durum içerisine girmeye çalışıyor. Yani sizi burada manipüle ediyor. Bak ben sensiz hani e, bir, bir insan böyle kendini bir gösterir, bir kaybolur ya. Tam olarak da yapmış olduğu şey bu. Bunu niye yapıyor peki? Neden böyle e, akıl oyunlarına girmeye çalışıyor? Neden sizi manipüle ediyor? Çünkü bir sevgi var ama diyor ki bak eğer ki tamamen sana olan bağlılığımı ya da sevgimden bir taviz verirsem senin benden beklentilerin artacak. Ama ben bu beklentileri yerine getiremiyorum diyor. Yani o beklentileri karşılayamıyorum diyor. Hava kararmaya başladı. Ben şöyle ışığı açayım, iyice karardı. Yani e, hani bu beklentileri tam olarak karşılayamadığım için de ister istemez sana karşı böyle hani dengesiz ve tutarsız davranıyorum. Evet bencillik yapıyorum. Evet kopmamızın en büyük sebeplerinden aslında bir tanesi benim diyor. Benim yaptıklarım, benim ya- yaşadıklarım. Şimdi diğer konuda da hani e, yani iki taraflı olarak söylüyorum. İki tarafında bekar olduğu hani bir engel, bir problem olmayan kişiler için özellikle bunu söylüyorum. Burada da mesela yine başkalarının etkisi var. Yani diyorum ya üçüncü kişi enerjisi her şekilde çıkıyor.
Ama sonuç olarak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Biraz işte kafasını karıştıran, enerjisini e, düşüren, hani e, burada belki diyorum ya sizin yaptığınız fedakarlıkların ciddi anlamda e, farkında. Hani e, sen e, bana birçok şeyi tolere ettin, birçok şeyi e, gerçekten benim için hani elinden e, geldiğince hep sabır göstermek, hep mücadele etmek, bunların farkındayım diyor. E, kendi içine kapanma isteği, kendi içinde böyle kaybolmasının sebebi işte yine bir çıkış yolu bulamamak. Ama sonuç olarak diyor ki ben evet sana olan kalben bağımlılığımın farkındayım. Çünkü ben seninle mutluyum. O yüzden ben yeniden bizim için bir şans tanımak istiyorum diyor. Bakın yani Yonca burada gerçekten büyük bir şansın ve şansın da aslında iki taraflı olarak sizden yana gideceğini ve bu ilişki için de e, hani belki ilerleme adına, belki artık bir şeyleri yaşamak. Şimdi e, burada onun şöyle bir genel kolektif olarak baktığımızda hani düşüncelerine e, bakacak olursak e, zaten sizi e, çok özlediğini ve size geri dönmek için de can attığını söylüyor. Yani o aradaki problem, küslüğün, soğukluğun artık bitmesini ve ben sana kavuşmak istiyorum diyor. Ama yine aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorum. O yüzden bu duvarları örüyorum diyor. Yani yine aynı şeyler. Çünkü muhtemelen de böyle olacak gibi görünüyor açıkçası. Yani bu insan size geri dönecek, tamam mı? Ee, yoğun çıkan enerji için söylüyorum. Geri dönecek ama arkadaşlar e, geri dönüşünde de bir süre bir şeyler yoluna girdi, özlem, hasretlik bitti gibi görünse de yine aynı şeyler başlıyor. Bu kısır döngüyü de kıracak olan sizsiniz. Çünkü onun, hani bu bir seçim gibi düşünmeyin. Yani başka tarafı seçecek ya da size engel olan ilişkinizde bu sorunları, sorunları mutsuzluğa sebep olan kişileri mi seçecek? Benim seçecek meselesi de değil bu. Yani onu bağlı kılan şeyler var ama onun tutarsızlıkları, yani bu ilişkinin bakın temelinde e, en büyük sorun onun dengesizliğiyle ilgili. E, bir şeyleri bir türlü netliğe çıkaramıyor. Cesaretsizliğini e, ve dengeyi kuramadığı için de yıpranıyorsunuz iki taraflı olarak. Ama her ne olursa olsun bu insan diyor ki ben sana geri döneceğim ve seninle yeniden bir şeyleri paylaşacağız. Belki de onun dengede kalabilmesi, e, tekrar aynı sorunları yaşamamak yine size bağlı olabilir. Yani çünkü burada bak, sevmese, gerçekten duygusal olarak, sevgi olarak bir bağı olmasa zaten geri dönme isteği konusunda, dönme olayında hani nettir. Yok dönmeyeceğim ya da sizi sinir edecek, gıcık edecek şeyler yapar ama dönmez.
Kışkırtır, tahrik eder, her şekilde davranabilir. Ama bir bağlılığı var. Gerçekten bağlılığı var. E bence ilişkinizde ilk başta da söyledim. Gerçekten bakın kara bulutlar var. Yani negatif durumlar var sizin ilişkinizde. O yüzden siz belki de tam böyle hani mutlu olacaksınız, birbirinizi dengeleyeceksiniz. O çünkü buna inanıyor. Ama bu insan sıkıştığı anda, çaresiz kaldığı anda her zaman yaptığı bir şey var. Kaçmak, uzaklaşmak. Bunu yapmış ve bunu yapıyor. E sizi de biliyor. Yani aranızdaki bağı biliyor. Bunu bildiği için de hani her defasında işte manipülesi buradan geliyor. Duygusallıktan vurmaya çalışıyor. Ama diyor ki ben sana gönülden, yürekten bağlıyım ve ben aramızdaki hani böyle kopsak da diyor, ayrılsak da o köprünün, o bağın hiçbir şekilde yıkılmadığını biliyorum ve ben ikimiz için de yeniden bir şans tanımak istiyorum. Yani bir şans olmasını da diliyorum diyor arkadaşlar. Böyle bir enerjide. Anlayacağınız, sevdiğiniz, düşündüğünüz ve çok istediğiniz, bak gerçekten geri dönmesini istediğiniz insan geri geliyor, dönüyor olarak da görünüyor. Buradaki şöyle zaman kavramına baktığımızda olası süreçle ilgili üçlü ve altılı bir vakit görünüyor arkadaşlar. Yani bu da şöyle. E, bunu şu şekilde alabilirsiniz. üç gün, yani vade olarak üç gün, üç hafta, maksimum üç ay diyebiliriz. Ayın üçü, on üç, yirmi üç ya da altı gün, altı, işte ayın altısı, on altısı, yirmi altısı. Ben çok uzun bir süre görmedim. Hani kabaca şöyle bir maksimum e, bir zaman söyleyecek olursak da sanki böyle yirmi beş otuz gün içerisinde en fazla bu insandan yakın zamanda bir geri dönüş alacaksınız gibi görünüyor. Ama geri dönmeye dönecek ama geri dönüşünden sonrasında sizin tavrınız, tutumunuz da çok önemli. Şimdi burada herkese tek tek ne yapacağını söylemem imkansız. Ama genel olarak eğer buradaki bahsettiğim şekilde davranışlar sergiliyor ise bu insan, o yüzden dengeyi kuracak ve o kısır döngüyü kıracak kişi sizsiniz. Yani siz kararlı olursanız, e, verdiğiniz kararlarda da istikrar gösterirseniz emin olun ki zaten bu insan her şekilde e, o sizin duruşunuza, tavrınıza göre de bazı şeyleri yönlendirecektir. Şimdi son olarak da bakalım size ne söylemek istermiş? Bunu bir soralım. Aklınızdaki kişi şu anda tüm gerçekliği, duyguları, düşünceleriyle size neler söylemek isterdi? Konuşmuş olursa ne söylemek ister? Hmm, bak, unuttuğumu düşünsen de seni asla unutmadım diyor. Evet, çok doğru. Hani bu ayrılıkta belki gerçekten siz unuttu, gitti, vazgeçti diye düşünüyorsunuz ama diyor ki ben seni asla unutmadım. Doğru. Yani unutmadı.
<laughs> Yaptıklarını hak etmedim. Hmm. Burada sizin belki ona yaptığınız bir şeyler. Belki davranış olarak. Hani bazen şey vardır ya, hem suçlu hem güçlü. Mesela kendi hata yapar, kendi kışkırtır. Ondan sonra siz ona bir afra tafra yaptığınız zaman, he bak sen böyle yapıyorsun, nazlanıyorsun, afra tafra yapıyorsun olayına e, giriyor. Bu nedir? Kararını ver, ya ben ya o. Bak şimdi burada hmm, ne olabilir? Sizin de, evet, yani kolektif olarak sizin hayatınızda acaba bu üçüncü kişi dediğimiz sizin de hayatınızda olan biri olabilir mi? Belki de hani aranızdaki sorun ve engellerin oluşumunda yine burada sizin tarafınızdan da biri olabilir. Şimdi burada dediğim gibi arkadaşlar kolektif olduğu için hani sizin de burada enerjiniz tabii ki dahil oluyor. Belki sizin hayatınızda olan bazı şeylerin de enerjisi çıkabilir. Onun bu şekilde davrandığına göre, ya da şöyle de olabilir. Sizin ona sunmuş olduğunuz şey, hani bir rest çekme. Hani artık bir karar ver. Ya o ya ben. Yani ya e, hayatında seni engelleyen kişileri seçeceksin ya beni. Hani böyle bir e, şey tavır koymuş olabilirsiniz. Ciddi bir ilişkiye hazır değilim diyor. Niye? Çünkü eli kolu bağlı. Sen benim karmik partnerimsin. Bu kısır döngüden çıkmak istiyorum diyor. Evet, bu kısır döngü çok doğru. Artık bu yolculuğun farkındayım. İşaretleri görmezden gelemem daha fazla. Şimdi neyin farkında? Sizinle aranızda aslında bu durumun geçici bir heves olmadığının, gerçekten e, aslında hani bir bağlılık ve yaşadıklarınızın da boşa olmadığının da farkına vardığı bir durum var arkadaşlar. Yani böyle bir enerji içerisine giriyor. Sana sarılmayı çok özledim. Sana sormak istediğim çok soru var diyor. Bir kart daha alalım. Sana yalan söyledim. Doğru. Yalan da söyledi zaten. Yapmadığı ne kaldı ki, her şeyi yaptı sonra işte biraz daha böyle e, sizi e, size de topu atacak şeyler yapıyor. Peki son bir kart alalım mı? Haydi totem olsun son olarak. Hmm, yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Niye? Burada da yalnızlık çıktı. Ne yapsak ki? Bir tane daha alsak mı? Yani sonuçta bir engelimiz mi var? Bir tane daha alalım. E çünkü yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Yani sonuç olarak nedir? Bu mu sadece yalnız kalmaya ihtiyacım var? Sen benim rih, rih, rih ya, ruh ikizimsin. Rih, bak ikiz ruhumsun. Ruh ikiz, ikiz ruhumsun. Şu anda konuşamadım bile. Neyse.
Yeterli, daha fazla alırsak zaten deste bitecek. Yani burada aslında şöyle bir şey söylüyor, bunu toparlayayım ben size. Ben seni hiçbir zaman unutmadım ve yaptıklarını da bana olan davranışlarını da hak etmedim. Evet, belki sizin de dediğimiz gibi onun da bir karar vermesi gerekiyor. Yani bu şekilde bir ilişkinin e, sürmeyeceğinin kendi de farkında. Bak mantık orada işte yine devreye giriyor. Ve ciddi bir ilişki işte hazır değilim. Niye hazır değil? Çünkü gerçekten hayatımda bir şeyler öyle bir çıkmazdı ki o yüzden bu durumdan çıkamıyorum. Ve ben bir şeylerin artık hani bu yolculukta yaşadıklarımızda farkındalığını da yaşıyorum diyor. Ve sana sarılmayı çok özledi, seni çok özlemiş. Sana birçok konuda da aslında yalan söyledim diyor. Ama biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ne olursa olsun bak sen benim ikiz ruhumsun. Ben seni ruhumda hissediyorum. Birazcık yalnız kalma ihtiyacı hissediyor arkadaşlar. Böyle bir enerjide. Bence enerjisiyle ilgili. Böyle enerjisi biraz düşük ya. Ruh hali de sıkıntılı. O yüzden şu anda yalnız kalma ihtiyacı hissetmekte. E, bu kişinin e, ne olursa olsun bakın buradaki enerjiyle uyumlananlar için söylüyorum. Size bir geri dönüş durumu olacak. Siz de bu durum içerisinde sessiz kalın ve sabırlıca beklenti içerisine girmeden akışta kalıyoruz. Tamam mı? Yani eğer suyun yönünü değiştirmeye çalışırsanız o su sizi boğar biliyorsunuz ki. O yüzden suyun akışında ilerlemeniz çok daha doğru olacaktır. Yani biraz serbest bırakmak ve ne olursa olsun şuna odaklanmaktır. Hani anı e, anlık böyle dönsün, e, ben kazanayım hırsı yerine gerçekten size sağlam bir dönüş sağlaması için siz burada düşüncelerinizi de tavrınızı da net ve kararlı tutmalısınız ki bu insan sizin duruşunuz ya da düşünceniz ve enerjinize göre artık bir şeyleri yapsın. Çünkü bu tarz ilişkiler insanı sürekli yorar, sürekli tüketir. Yıpranan, bak fedakarlık yapan siz olursunuz mesela. Kendinizi feda edersiniz ya da karşınızdaki insan da bunu yapabilir. Hep bu sadece sizin tarafınızda değil, karşı tarafta da bu olabilir. Ama sonuç olarak değer kıymet bilinmez. E ne olur yapmadın olur. Sen bunu yapmadın, daha fazlasını yapsaydın olur. Ve sonuç olarak tüketip pişmanlıklar başlar değil mi? O yüzden bir şeylerin oluşumunu istiyorsanız öncelikle sağlam ve net olmasına odaklanacaksınız ve onun bu tutarsız. Bak sana sarılmayı çok özledi, seni özlüyor, seni düşünüyor, sana gerçekten bağlı. Her daim aklındasın, gelecek, aklını karıştırılacak, sarılacak, öpecek, koklayacak. E hadi benim sorunlarım var, yine arkasını dönecek. İşte bu olmaması için sizin burada net olmanız gerekiyor. Ve net tavrınızı korumalısınız. Anladınız mı? Bu durumu yaşayanlar için özellikle bunu söylüyorum. Hata sizin tarafınızdaysa o zaman siz bu hatayı düzeltmek için bir mücadele edeceksiniz karşı tarafa.
Sonuç olarak evet, şu anda yani geri dönüş olacak dediğim gibi ama birazcık yalnız kalmayı tercih ediyor. Belki de kendi içinde e, o hazır hissetme duygusuna girmek istiyor ama genelde o genel olarak da bir dönüş durumu var arkadaşlar. Hakkınız her şeyin en güzeli olsun diyorum. Tabii ki ne yapıyoruz? Sizinle uyumlu olanları ve güzel olanları, enerjinizi güçlendiren tüm pozitiflikleri sevgiyle, aşkla alın, mühürleyin ve sevdiceğiniz size aşkla, gerçek sevgiyle, koşulsuz bir şekilde, şartsız bir şekilde diyeyim, gelsin diyelim, oldu oldu. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, aşkla kalın.